Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, bugün de efsanelikle e, toplam dört tane saldırı yapacağım. Hemen şöyle ilk e, hesabımın günlüğünü göstereyim. Dün de bakalım şöyle, dün iki yüz seksen attım. Maalesef tek yıldıza falan kaldık, çok kötü oldu. Rakipler de hiç acımadı. Yani eksi kırkı yedirdiler bize. Sağlık olsun. Yani şu an artı on yedide kapatma ihtimalim var. Eğer ki iki tane üç yıldızı atarsam ve geri kalan defansları da üç yıldız yersek artı on yedide kapatabiliriz. Yani evet. Kullandığım ordu zaten şu cadı ordusu. Hala bunu kullanmaya devam ediyorum. Yani gerçekten çok güzel iş yapıyor. Yani kolay da üç yıldızlar aldırıyor. O yüzden e, şöyle saldırıya geçelim. Saldırıda yine düzenleri falan anlatırım. Planları anlatırım. Evet, görünmezlik düzen geldi. O yüzden Devok çok güzel bir şekilde çalışacak. Kraliçede zaten Devok var. Olmazsa olmaz. Evet, bu büyücü kuleleri dışarıda bu arada, yani tam çerez düzen. Hatta bak bir tane buraya atmış olsam buradaki büyücü kulesine gidip indirecek yani, <laughs> biliyorum. Çok güzel. Gayet güzel oldu bu arada. Şimdi bunun kasırgası zannediyor, hatırladığım kadarıyla şu monolitin falan orada bir yerdeydi. Oradaki boşluklarda bir yerde. Evet, gördünüz mü? Bir tane cadı gitti, iki tane büyücü kulesinde indirdi bu arada. Gerçekten çok güçlü birim yapmışlar. Oo, görünmezliği falan da aktif etti. Daha iyi oldu. Biz de saldırıyı oradan başlamayı planlıyorduk zaten. Ee, ama yine de Devok'u buradan atmam lazım. Çünkü diğer görünmezliğin de aktif olması lazım. Evet. Yine de tamam. Şöyle hızlıca bırakalım elimizdeki birimleri. Ve şuradan da Zeppelin'i pozisyonlandırdım. Hadi koruyucu ilerle artık. Şöyle güzelinden bir yetenek. Orada şeylerin canı falan da dolacak hep. Güzel oldu bana kalırsa. Ee, yani Zeppelin'e ulaşacak gibi görünüyor. Hatta patlatıcı da bir tane vursun. İşimize gelecek. Hop, çok iyi. Abi bakar mısınız? Ne kaldı ki geriye yani şu anda? Gerçekten çok güzel değer verdi bize. Kralı nereden atsak? Hadi şuradan temizlik için atmış olalım. Minyonları da şöyle sallayalım. Burada görünmezlik kulesi düştüğü için fazla zorlanmayacağız. Kraliçeye şöyle bir tane kırıcı atmış olsam. Hatta kelle avcılarının ikisini de şöyle <laughs> tekli cehennem falan düştü. İnanılmaz. Yani ya bu düzen zaten bayağı eski bir düzen. Evet. Ama ona rağmen rakip hani şey yapmış. Şampiyon geri dönüp bence onu alırsın ya şu minyonu. Aa, kraliçemiz ölmüş. Yani kullanmak istemiyordum şu yarasaları da. Mecburen kullanacağız. Biraz şov yapalım istiyordum. Şov yapacağız diye de tek yıldıza kalmanın alemi yok tabii ki. Evet, üç yıldız geldi bu arada. Şöyle biraz büyüteyim. <laughs> Yarasalar hala çıkmaya devam ediyor. bir milyon yarasayı orada temizlik için kullanıyoruz.
Evet, yarasalara temizlik yapıyorum. Muhtemelen başlığa bunu <laughs> koyacağım. Bilmiyorum, ben çok kolay oldu ya. Zaten eski bir düzen. Bütün buzları da salladım galiba ama bakayım. Evet, sallamışız, tamam. Evet, üç yıldızla başlangıcımızı yaptık. Şöyle klan kalesi hemen dolduralım, orduyu basalım. Bir saldırıya daha gidelim. Şöyle her şey hazır mı? Her şey hazır görünüyor. Elimizde Zeppelin de var, tamam. Zeppelin zaten önemli çünkü belediye binasını o şekilde düşürüyoruz. Evet, yine büyücü kuleleri dışarıda diyebilirim. Sadece şu bir tık içeride gibi görünüyor da onunla hiçbir şey engel olamayacak. Onları rahat bir şekilde indireceğiz yani. Tamam. İki tane böyle, bir tane böyle, bir tane böyle bırakalım. Şimdi patlatıcıları indirmek için Zeppelin'i güzel bir noktadan atmam lazım. Böylelikle iki tane görünmezliği de aktif edersek çok iyi olacak. Tam hizalamaya çalışıyorum ama sanki şu, e, altın deposundan. Ah be! Yapma be! Kötü oldu. Şöyle bir kırıcı atıp o duvarı açsak. Açamadık mı? Açtık, tamam. Şöyle şunu atalım. Kral keşke içeriye dönse ama dönmeyecek. Ee, bilemedim. Neyse biz şöyle saldırıya başlayalım o zaman. Yani bu taraftan başlamam gerekiyor artık. Patlatıcıların ikisi de inmediği için. Belki de mantıksız bir karardı, bilmiyorum. Hayırlısı. Şöyle iki tane de kelle avcısını şöyle sallayalım. Koruyucuyu bekliyorum. Şu noktada bastık. Her şeyi koruduk yine. Kelle avcıları falan da rakip kraliçeyi kesecek. Dönüp bir de şampiyon alırlarsa gerçekten çok tatlı olur. E, patlatıcılar problem çıkartamadı <laughs> gördüğünüz gibi. Rahat bir şekilde indirmeyi başardık. Evet, rakip şampiyonu da indirdik. Değil mi? Evet, indirmişiz. Bence çok iyi değer. Şimdi yarasaları bana kalırsa kullanalım. Ama şuradaki görünmezlik aktif olduğu için bence buradan atalım. Şöyle yapıştırdım. Arkasından minyonlar zaten temizlik yaparak geliyor. Yani şu an yarasalara herhangi bir büyü atmama da gerek kalmayacak. Çünkü çok da vuracak birim yok. Ko- ya kötü konuşmak istemiyorum da o kırmızı mayınlardan çıkarmazsak elbette çok iyi olur. <laughs> Tam çıkmayacak gibi sanki ya. Evet. Kraliçemiz hala yaşıyor bu arada. Şampiyonu zaten konuşlandırmadık bile. Kullanmadık. Ya elimdeki büyüleri de şöyle sallayalım. Hani herhangi bir amacı yok. Evet, bence güzel ve rahat bir saldırı oldu yine. Orada Devok'u kaçırmış olmamıza rağmen engel olmadı üç yıldız almamıza. Bence gayet güzeldi. Tişört de bu arada <laughs> hediye geldi. O yüzden giymek istedim. Bence güzel ya. Çok da göze batmıyor yani. Evde giyilmelik en azından. Evet. Herhangi bir şey yükseltebiliyor muyuz? Aslında yükseltiyoruz da burada ne yükselteceğimi gerçekten bilmiyorum ya. O yüzden cevherleri bekletiyorum. Dev, dev top, şu dikenli top mantıklı olabilir aslında. Hatta bir şey diyeyim, ona seviye verelim ya. Ben şu aynayı hızlıca yükselteceğimi düşünmüyorum. Alev topunu zaten maxladım yakın zamanda.
Evet, o yüzden gelin buraya sevi-, seviye verelim. Basabildiğimiz kadar basalım. Elimizde bayağı cevher var zaten. Sarı cevher de var. Mor cevher de bence yeteri kadar vardır. Fulle, fullleyemeyiz belki ama yine gayet güzel bir seviyeye getireceğiz. doksan beş. Hatta bunu da bastık. Oha, çok iyi. yirmi seviye neredeyse. Evet, yirmi seviyeye geldi bu arada. Zaten maksimum <laughs> yirmi yedi oluyor. Hani sarı olsa biraz daha basabileceğiz. Çünkü mor cevher var elimizde. yirmi altıya kadar basabilirmişiz. Gayet güzel, tamam. Şöyle orduyu tekrar basıp isteğimizi atmışım. Ne ara attığımı gerçekten bilmiyorum. İshak abiye teşekkürler. İsteğimizi doldurdu. Buradan diğer hesaba da şöyle geçtim. Sesim uzaktan gelmiyordur umarım ya. Biraz uzaktan konuşuyor gibiyim de. Evet, bu hesabın sadece duvarları kalmıştı. yetmiş üç duvarı kaldı. Onun dışında laboratuvarda ve hayvan barınağında birkaç tane, e, birim kaldı. Hemen şöyle laboratuvarda göstereyim. Kareksiz birimleri neredeyse bitirdik. Sadece dal kavuk kaldı. Onu da zaten yükseltmeye verdim. Onun dışında iki, dört, beş, altı. Bir de şu, şunu sayarsak yedi tane birim kaldı. Hızlı hızlı bitiriyoruz. Gayet güzel. Burada neler yapmışız bir günlüğe bakalım. Buranın defansı yani bir tık daha iyi ana hesaba göre. Çünkü bir tane saldırı gerideyim. Eksi on dokuz. kırk atarsak artı yirmi bire geçeceğiz. Burada dün çok fena eksi yedim ama değil mi? Eksi elli dokuz yedim. İki hesapta da üç yüz yirmi yedim ama maalesef e, evet, klandan birisi geldiği için ona bırakmak durumunda kaldım. O orada mesela eksi kırk kaybettik. O kötü oldu birazcık da sağlık olsun tabii ki. Evet, böyle bir rakip geldi. Yani büyücü kuleleri yine dışarıda sayılır. Şu içeride bir tek de belki saldırıyı ona göre başlatabiliriz. O da mantıklı olur. Ama Zeppelin zaten, pardon, belediye binası yakında. Ee, aklıma bir şey geliyor. Yapayım mı acaba? Kralla sadece belediyeyi alayım. Bence olur bu iş. Şöyle ikisini de atacağım ki oradan temizlik yapsın. Ee, o halde ne yapsak? Bunu indireceğiz, bunu indireceğiz. Şunu indireceğiz. Bir de şunu indirelim. Şuradakinde de saldırıyı başlatırız. Kralın yeteneğini hızlıca bastım. Belediye binasını falan indirsin bana. Yeterli değer aldık diyeceğim. Yani patlatıcıları nereden hedefleyeceğimi tam emin olamadım ama. Şöyle bıraksam. Yok abi, vuramadık. Gerçekten yazık oldu ya. Zeppelin'i bir tık şöyle bırakmış olacağım. Çok dert değil hani. Yine üç yıldız alacağız buradan da. Nasıl bu kadar emin konuştuğumu <laughs> sormayın. Biliyorum yani üç yıldız olacak burası. Hadi ama artık. Ya şu Zeppelin çok mu oyalandı, bana mı öyle geldi ya? Bir tane güdümlü mayın yedi maalesef orada. Monolit hızlıca indirsin istiyorum. Hadi. Hadi artık dön Monolith'e, tamam. Ee, üst taraftaki şeye atsak diyeceğim. Klan kalesini çıkartacak ama yine de o şeyi indirmemiz lazım. Çokluyu. Şuradan da yarasaları spamlayalım. Evet, zehir büyüsü aktif oldu bu arada. Şöyle bir tane zehir attım ben de.
Tamam. Sadece şu kaya sıçarı ve ismi neydi? Çoklu cehennemi zamanla dondurmak lazım. Ki <laughs> çoklu cehennem de düştü. Evet, dediğim gibi hani zorlamadı düzen. üç yıldız olacağını biliyordum zaten, söyledim. Saldırıya devam şey yapmadan önce, giriş yapmadan önce. Evet, şöyle son buzu da yapıştırayım oraya, daha fazla buz atmama gerek kalmayacak. Bir tanesi elimizde kaldı. Klan Kalesi'nde olduğu için madalyadan tasarruf etmiş olduk, evet. Şampiyon özelliğine basmaya da gerek yok. Çünkü süreyle ilgili de bir sıkıntımız yok. Çok güçlü ordu ya. Gerçekten aşırı güçlü yani. Rahat rahat üç yıldız aldırıyor. Eğer ki böyle büyük bir hata yapmazsanız. Ee, tamam. Ben şöyle tekrar doldurdum ve saldırıya geçtim. Hadi bakalım. Evet. Görünmezlik kuleleri var. Ortada patlatıcı, tamam. Aa bak mesela bunda rakip ne yapmış? Büyücü kulelerini içeriye koymuş. Mantıklı. Şunu kenardan çekebilirim. Şunu kenardan çekebilirim. Şunu da kenardan çeksek. Diğer ikisini artık şeyi göndereceğiz. Aa, indiremedik mi? İndirelim hemen. Patlatıcıları hedeflemeyeceğim. Sadece şu görünmezlikleri aktif etmeyi hedefleyeceğim. Umarım ki onu da başarabilirim. Şöyle şu ordu kampına döndüğünde basacağım kraliçenin yeteneğini. Bekliyorum. Hop. Evet, aktif ettik en azından. Patlatıcıları dediğim gibi hedeflememiştim zaten. Evet, bir anda aklıma geldi ve hızlıca denemek istedim. Yapmak istedim. Of, çok iyi. Patlatıcılar umarım ki problem olmazlar. Vurma, vurma, vurma. Hop. Hadi belediye binasını alın bana. Evet, çok iyi değer. Gerçekten güzel değer. Ee, yani kraliçe ölse de çok bence problem olmayacaktır. Şu ortadaki çokluları indirelim ama. Çokluları kesin indirmemiz <laughs> lazım. Şuradan bir kırıcı. Hadi. Çalıştırdık. Güzel. Yani nereden atsam bunu, nereden atsam. Şuradan destek olarak atalım. Şu temizlik birimlerini kenarlara şöyle serpiştirelim. Rakip kraliçe için iki tane şöyle. Ya üç yıldız çok rahat geldi. Baksanız abi. Ben daha ne anlatıyorum ki? Kralın özelliğini de şöyle basalım. Evet, bir kaya sıçar kaldı. Şöyle donduralım. Yapma. Yapma, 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 yapma. Vurma, vurma. Yani hepsini avlayamadı en azından. Orada aklıma kötü bir şey geldi de iyi ki yaşamadık o durumu. Hani dedim, e, kasırgayı falan tetikler şimdi şampiyon. Patates oluruz da iyi ki öyle bir şey olmadı yani.
Evet, üç yıldız geldi. Yani şurada patlatıcıları hedeflemek yerine görünmezlikleri hedeflediğim için böyle rahat oldu bana kalırsa. Çünkü e, görünmezlikler daha büyük problem çıkartacaktı. Ordu çok fena dağılabilirdi yani. Bence mantıklı iş yaptık ve gördüğünüz gibi güzel bir üç yıldız aldık. Evet, bu videoda da çok şükür dört savaşın hepsinden üç yıldız almayı başardık. Hata yapmadan kapatıyoruz yani. Bir daha bakalım şöyle. Artı üç yüz sekiz. Sadece bir tanesine takıldım maalesef. Onun dışında gayet güzel savaşlar çıkardık. Evet, kırk yersem artı yirmi bir ile kapatacağım. Umarım ki kırk yemeyiz yani. Ne düzen koysak zaten full yiyor da. Umarım ki olmaz. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.